Biz Ela ile parka geldik.
Evet.
Ve eğleniyoruz. Çok güzel değil mi Ela park?
Evet anne.
Çok eğlenceli mi anneciğim?
Anne bu siren kafa ne? Ya kulaklarımızı kapatıyoruz ya. Çünkü geliyor geliyor bize bize geliyor.
Geri mi geldi siren kafa? E, geçen gün göndermiştik onu. Yine mi geldi? Ay kulaklarım ağrıyor. Yine mi geldi acaba Ela?
Evet sesi geliyor.
Sesi geliyor. Kulaklarını tut. Kulaklarını acımasın. Kulaklarını tut. Of sıkıldık artık şu siren kafadan ya.
Evet anne.
Bir rot bir siren kafa. Bu ne oluyor ya?
Siren kafa gidiyor. Ya ne?
Ne yapacağız? Of kulaklarım ağrıdı.
Ne ne yapıyor?
Senin de ağrıdı mı? Bir de Ela değişik bir renk. Mavi mavi. Sen ona bir de arkadaşım falan dedin. Acaba o seni çok mu sevdi o da Rod gibi?
Evet beni çok, çok sevdi.
Ama anneciğim <laughs> sen onu nasıl seviyorsun? Yaklaşamıyoruz bile yanına. Sesi çok kötü. Bir de konuşmuyordu. Sadece siren sesi gibi bir şey. Nasıl bir şey ya o?
Evet anne.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Sen ona arkadaşım...
Biz ben Batman'ı aradım.
Hı.
Sonra da Süpermen'i aradım hemen.
Hı. Süpermen'i aradık.
Bizi kurtaracak buradan parktan.
Ah, evet kurtarsınlar bizi. Sürekli olarak geliyorlar, sürekli olarak geliyorlar ve seni takip ediyorlar. Ben anlamadım ya.
Evet anne.
Of kulaklarım ağrıyor. Hala bu değişik ses geliyor. Bu nasıl bir ses ya? Gerçekten siren sesi. Of. Bir de gitse. Ama görünmüyor da Ela, etrafta da yok. Nerede olduğunu ben göremiyorum da.
Evet göremiyor.
Sen görüyor musun?
Göremiyorum ben de. Anne nereye saklandı?
Allah Allah ya. Yine saklandı herhalde. Ay kulaklarım acıdı ya. Of.
Anne.
Birazdan çıkar kesin ortaya Ela.
Evet.
Ne yapacağız? Gel boş ver ben.
Anne köpek oluyor anne siren kafaya.
ben... <laughs> Hadi gel boş ver, biz sallanalım biraz.
Ya siren kafa.
Sen rahat et. Sesi geliyor sadece. Uzaklaşmıştır belki.
Anne, anne siren kafa nereye saklanmıştı?
Gitmiştir belki.
Parka mı saklanmıştı?
Acaba nereye saklandı?
Anne parka mı saklanmıştı?
Ama sesi de geliyor değil mi?
Evet anne kulaklık hep geliyor.
Kulaklarımız acıdı acıdı resmen ya. Of.
Of ya bıktık ya bıktık.
Hep sürekli Ela'yı takip ediyor. Gerçekten bıktık ya.
Bıktık bıktık ya. Uf.
Bir dondurmacı Rod, bir uzaylı, bir siren kafa.
Bıktık.
Niye seni sürekli takip ediyorlar? Sen onlara arkadaşım diyorsun, ondan takip ediyorlar anneciğim.
Evet anne ya hep bizim peşimize geliyorlar.
Artık sen onlara... Evet, sen artık onlara arkadaşım demesen mi acaba? Çünkü onlar senin arkadaşın olamaz.
Ama onlar hep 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 e, peşimize geliyorlar ya.
Evet, of kulaklarım nasıl ağrımaya başladı. Daha da mı yaklaştı acaba bu siren kafa?
Anne belki benimki e, o çıkar.
Birazdan kesin ortaya çıkar Ela.
Evet kesin.
Hı. Of. Of, senin de kulakların ağrıyor mu?
Evet. Bütünlüyor ya.
Çınlıyor resmen, evet ya, bu nasıl bir ses ya? Ama etrafta da hiç görünmüyor.
Evet.
Acaba gizli gizli mi yaklaşıyor bize? Ama bu sesle nasıl gizli gizli yaklaşabilir ki?
Anne.
Anlamadım. Sen anladın mı aşkım?
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne belki altı çıkar.
Evet, kesin ortaya çıkar birazdan.
Evet biraz sağ.
Ya ortaya çıktı ya. İnanamıyorum. Bak buradaymış. Ben de diyorum sesi ne kadar çok geliyor ya. Bu seni takip ediyor sürekli. Uf, bak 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 yanına gelmeye çalışıyor. Ela lütfen şunu artık arkadaşım demeyi bırakır mısın? Seni takip bak Ela'yı sallamaya çalışıyor ya. Ela şuna arkadaşım deme lütfen. Sen benim arkadaşım değilsin. Gider misin der misin şuna?
Oh, sen benim arkadaşım değilsin.
<laughs> Git artık, git git, bizi takip etmeyi bırak ya.
Bırak ya.
Allah Allah.
Of peşimi, peşimizi bırak.
Bak bir büyüyor bir küçülüyor. Ben bunları anlamıyorum Ela. Bir büyüyor bir küçülüyor. Bir değişik değişik hareketler. Sen boş ver sallan anneciğim ya.
Anne ya. Hep peşimize geliyorlar ya.
Evet bir de sesi o kadar iğrenç, o kadar iğrenç ki sürekli peşimizde.
Anne hep bizim peşimize geliyorlar.
Evet. Sorma anneciğim ya. Kurtulamadık bir türlü ya.
Bütün kurtaramadım. Siren kafa, göz, hep.
Hep peşimizde, hep peşimizde.
Evet. Um, inşallah. Um,
Ne yapacağız biz artık böyle? Bir parka gelip rahat rahat oynayamayacak mıyız?
ya, ya anne, hadi gitsinler.
Bak üf, Ela sesi daha da yükselmeye başladı. Kızdı mı acaba bu?
İstemediyse acaba. Ya git artık ya.
Gitmiş. Ela gitmiş. Gitmiş gitmiş, kurtulduk galiba.
Evet.
Birden yine ortaya çıkmasın. Çıkmaz değil mi?
Evet. Kesin altı çıkar birden.
Ay çıkmasın artık, ben çok yoruldum ondan. Sıkıldım ben ondan.
Evet ben de.
Sen arkadaşım dediğin için bence tekrar geldi. Bir daha arkadaşım deme, tamam mı anneciğim?
Ya, hep peşimize geliyorlar ya.
Bir rahat bırakmıyorlar bizi.
Bizi bırakmıyorlar.
Burada parkta rahat rahat oynayacağız. Ela oynayacak, salıncağa binecek, kaydırağa binecek. Siz sürekli takip ettiğiniz için binemiyor. Bize sürekli hareketler yapıp bir şeyler yapıyor. Biz bundan nasıl kurtulacağız?
Anne hareketler yapıyor böyle böyle.
Gitmiş bu sefer de.
Ne?
Gitmiş yine. Yine yok. Ya bizimle dalga mı geçiyor Ela? Bir gelip bir gidiyor, bir gelip bir gidiyor. Bir önümüze gidiyor, bir arkamıza gidiyor. Bir ağaçların arasına saklanıyor. Ay şu an sesi de gelmiyor.
Anne gelip
Gitti galiba.
anne gitmedi, hala peşimizde.
Hala peşimizde mi?
Evet.
Anneciğim sen biraz daha sallan, ondan sonra evimize gidelim artık.
O
Ben çok korkmaya başladım ya.
evet, gizemli oynamaya, gizemli oynamaya başladı ya.
Evet ya, gizemli gizemli davranıyor.
Bak.
Doğru söylüyorsun.
Anne bak gizemliye gizemliye başladı ya. Bak.
Bir de gizlenmeye başladı. Bu da değişik değişik hareketler yapıyor parkta ya.
Of ya.
Of, biz burada eğlenmeye geldik.
Ya bıktık bıktık ya.
Bıktık tık bıktık ya.
Of.
Ne yapacağız ya?
Bıktık.
Of.
Yok.
Hareketler yapıyor siren kafa şöyle.
Evet, bir de kulaklarımızı çınlatıyor.
Ana bak şöyle hareketler yapıyor.
Dans mı ediyor, yürüyor mu? Bir de konuşmuyor, bir de konuşmuyor değil mi Ela?
Ana bak hareketler yapıyor şöyle.
<laughs> Öyle mi yapıyor?
Evet.
Aa, bir de hiç konuşmuyor değil mi Ela?
Evet konuşmuyor bizle.
Evet, bir de sürekli siren sesi, siren sesi. Ben çok sıkıldım ya.
Ana geliyor.
Yine mi geliyor?
Evet sesi.
Sesi geliyor. Of, ne yapacağız? Gitmiyor da.
Ya anne ya bizim peşimizi bıraksın ya.
Tam bir daha konuşalım, peşimizi bıraksın artık, tamam mı? Ela bak görüyor musun? Şimdi de bu kaydırağın oraya gitmiş.
Ya anne ya. Hep geliyor, hep geliyor.
Bu ben de anlamadım. Hep geliyor, hep geliyor. Ela şunu kaydırakla bir vur, salıncakla bir vursak mı acaba? Bak ya, değişik değişik hareketler yapıyor.
Evet, ne yapıyor ya hareketler?
Ya sen ne yapıyorsun artık? Gider misin ya? Ay kocaman oldu Ela, ben bundan iyice korkmaya başladım. Ay çok kulağım kulağım acıdı, kulağım acıdı. Git artık buradan.
Hareketler yapıyor.
Of. E, Siren kafa artık gider misin? Biz çok sıkıldık. Bak kulaklarımız ağrıdı. Lütfen git. Birazcık parkta oynayacağız. Ela senin arkadaşın değil.
Evet.
Ela, Ela onu yanlışlıkla söyledi. Ela senin arkadaşın değil. Bizi takip etmeyi bırak. Biz senin arkadaşın olamayız. Konuşmuyorsun bile. Nasıl senin arkadaşın olabiliriz? Of.
Anne bir de kutular atıyor kafa.
Kaçıramaz seni anneciğim. Merak etme, hiç kaçıramaz. Ben senin yanındayım. Ama artık giderse çok mutlu olacağız. Tamam. Lütfen git. Tamam, kızma, sinirlenme, git. Of, gidecek inşallah Ela.
Sinirlenme, sinirlenme, sinirlenme.
Evet. Sinirlenme. Ay kulağım acıdı Ela, senin de acıdı mı?
Evet.
Çok kızdı galiba.
Hayır kızma. Kızma.
Senin arkadaşın olamayız biz, git artık.
Kız kız. Kızma kızma. Hayır kızma.
Tamam.
Bizi kızma.
Tamam.
O küçüklere kız.
Ela gitti. Ela gitti galiba.
Gitmedi hala pişmişti.
Gitti gitti anneciğim, bak görünmüyor, etrafta yok. Oh kurtulduk. Karga var orada sadece, kurtulduk, yaşasın çok Ela.
Ama ama yedi.
Kurtulduk. Gittik, kurtulduk.
On yedi.
<laughs>
Hadi on yedi.
Kargo onu, kargo siren kafayı yemiş arkadaşlar, duydunuz mu? <laughs> Ela, arkadaşlara bay bay yapar mısın?
Bye bye.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyorum.
Teşekkürler bizi izlediğiniz için.
Teşekkürler.